Merhabalar, Bu Şehirde Kimse Yok mu kitabımız? Fayda ve hayır ölçütü olayların gelişmesiyle belirlenir. İnsanın iradesi dışında gerçekleşen şeyler aslında hayırlıdır. Doktor bazen hastayı tedavi etmek için ona acı ilaçlar vermek ve canını acıtan iğneler yapmak zorunda kalır. Karşılaştığımız zorluklar ve kötü olayları bilge bir doktorun hastaya yazdığı reçete gibi kabul edersek hayatımız değişir. Başımıza gelen musibetlerin çoğu yaptıklarımızın adil sonuçlarıdır. İnsanlar kendi hayatlarını çizen kurşun kalem gibidir. Çizdikçe körelir, köreldikçe düzgün çizemezler. Bu yüzden ara sıra yontulmamız iyidir. İlişkide her şeye yeniden başlamak istiyorsan suçlu aramayacaksın. Tartışmayı kazanabilirsin ama sevdiğini kaybedersin. Dönüp yaşadıklarımıza, tanıdığımız insanlara, olaylara, hayatın ayrıntılarına baktığımızda, bütün bunları üst üste koyduğumuzda hepsinin bir şekilde birbiriyle bağlantılı olduğunu, hepsinde bir hikmet olduğunu görürüz. Başımıza gelecekler her birimiz için özel olarak seçilmiştir. Bu seçim sırasında insanın bütün yetenekleri, becerisi, gücü ve en önemlisi faydası dikkate alınır. Bütün bunlar insanı madden ve manen yüceltir. İlahi takdir insanın gelişmesi içindir. Bu yüzden başımıza gelenlere, kaybettiklerimize üzülmemeli, bela ve musibetler karşısında ağlayıp sızlamamalıyız. İlaç varsa endişelenmeye gerek yoktur. İlaç yoksa endişelenmeye zaten gerek yoktur. Kur'an der ki, yeryüzünde vuku bulan, sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Yaradan, her şey ondan zuhur eder. Bu yüzden her şeyde ondaki güzelliğin yansıması vardır. Yaradan güzel olduğundan yarattıkları da güzeldir. Bu yüzden Kur'an şöyle der. O yarattığı her şeyi güzel yarattı. Allah güzellikten oluştuğu için yarattıkları da güzeldir. Yaşadığımız bu hayat da güzeldir. Mutluluğu kendimiz ve çevremiz dışında aramamalıyız. Mutluluk arayışıyla bütün dünyayı dolaşsak da, gece gündüz demeden arasak da bulamayız. Çünkü mutluluğu olmadığı yerde aramış oluruz. Onu aramaktan umudu kestiğimiz gün bunu anlarız. Mutluluk çok yakınımızda. Bunu anladığımızda gerçek, sonsuz mutluluğu bulacağız. İnsan istemedikçe mutsuz olmaz. Mutlu olanlar hayalleriyle farklı zamanlarda, geçmişte ve gelecekte yaşayanlar değil, yalnız anı yaşayanlardır. Yaptığımız en büyük hatalardan biri de mükemmel bir hayata özlem duymaktır. Sahip olmadıklarımızı düşünmekten elimizdekilerin kıymetini bilmeye vakit bulamıyoruz. Hayat bütün zorlukları, hastalıkları, ölümü, felaketiyle hayattır. Hayat sadece sağlıklı olmak ve keyif sürmek değildir. Hayat gece ve gündüz, başlangıç ve sonun toplamıdır. Bunu anlamadığımız sürece gerçek mutluluğu bulamayız. İnsanın kaderi onu niyetlerine göre ödüllendirir. Niyet iyi olunca niyet sahibi de yapılan işten fayda görür.
Ama niyet kötü olursa, yapılan iş güzel sonuçlansa bile niyet sahibine faydası dokunmaz. Hayat varsayımlar üzerine değil, eylemlerimiz üzerine kuruludur. Hayat için senin ne olduğunun, ne düşündüğünün, ne istediğinin, nelere kadir olduğunun, iyi insan olup olmadığının önemi yoktur. Hayat yalnızca senin ne yaptığına bakar. İstekler eyleme döküldüğünde hayaller gerçekleşir. Zorlu beden hareketleri insanda inanç ve pozitif duygular uyandırır. Bir insan çevik olmak istiyorsa çevik insanlar gibi yürüyüp onlar gibi bakmalı, onlar gibi hareket etmeli. Mutlu olmak için de aynı şey geçerlidir. Göstergedeki rakamları takip etmek, çıktığı basamakları, yanından geçtiği ağaçları, otoparktaki arabaları saymak. Bu tip alışkanlıklarla zihnimizi yorarız bazen. Bunun sebebi sinir bozukluğundan kaynaklanır. Çiftlerin bazen birbirini sinirlendirmesi, kavgası, kaybetme korkusundan kaynaklanır. Bu tartışmalar ikilinin iletişim kurma biçimini oluşturur veya içindekileri dökmek için bir fırsattır. İnanılanın aksine ilk izlenimler genellikle yanlıştır. Ancak iletişim kurarak insanları tanıyabiliriz. Ama buna karşın her şey ilk on saniyede gerçekleşir. İlk on saniyede etkileniyoruz. İlk on saniyede karşımızdakine kaba davranıyoruz. İlk on saniyede kontrolümüzü kaybediyoruz. O zamansız düşünceler on saniyede beynimize akın eder. Aynı zamanda bu on saniyede sabrediyoruz, olumlu düşünüyoruz. Her şey on saniyede başlıyor. Önemli olan bu başlangıçtır. on saniyede insan kötü ya da iyi biri olabilir. on saniye düşüncemizi olumlu ya da olumsuza odaklamamız için yeterlidir. Birkaç çeşit insan var ki onlardan üstün olmazsan ve onlara bu üstünlüğünü belli etmezsen sana zulmederler. Alçak insanlar da bu gruba girer. Alçak insan kendinden üstün olanın ihtişamını hissetmezse zayıflara karşı gereksiz cesaret gösterir. Başına buyruk davranışları sınır tanımaz. İnsan olumsuzluklara odaklandığında bütün güzel duygularını susturur. Yalnızca çevresindeki olumsuzlukları görmeye başlar. Karamsar duyguların etkisiyle yanlış kararlar verir ve her şeyi kaybedene dek bu doğrultuda gitmeye devam eder. Bu hali bir türlü oyundan kalkamayan kumarbazın davranışına benzer. Kader denen kumar masasına sevdiklerini, isteklerini, duygularını koyar ve kaybeder. Bütün bunlar yetmezmiş gibi sonunda masaya kendi hayatını koyar. Dünya insanlarla dolu ama hepsi de kendisiyle meşgul. Başkalarının derdi kimsenin umurunda olmaz. Herkes kendi hayatının ilginç ve değerli olduğunu düşünür. Herkes sadece kendi eserini okumak, kendi hikayesini yazmak ister. İnsan çok ilginçtir. Kendi rızası ile yapacağı bir işe zorlandığında onu yapmaktan kaçınır. Yani sorumluluk kapıya dayandığında mutluluk bacadan çıkıp gider. İnsan bazen sorunlara içeriden değil dışarıdan bakar. Bazen aynaya kendimizi görmek için bakarız, bazen de bir eşya olarak bakarız. Bu durumda kendimizi görmek yerine aynanın ölçüsünü, biçimini, üzerindeki çizgileri, lekeleri görürüz.
İnsanlar mutluluktan bahsetmeyi sever. Ancak en büyük mutluluğun insan olarak dünyaya gelmeleri olduğunu bilmezler. Zira onlar cansız bir taş, hareketsiz bir ağaç, bilinçsiz bir hayvan olarak da dünyaya gelebilirlerdi. Bedenen büyüsek de kalbimiz büyümez. Aklına koyduğunu çevresine aldırmadan ısrarla isteyen çocuklar gibiyiz. Israrla hayatta her şeyin bizim istediğimiz gibi sonuçlanmasını bekleriz. İstediğimizi vermeyince telaşa kapılırız. Bu hayatta kendimize yer bulamayız. En küçük isteklerimiz bile bizim için büyüktür. En kötüsü de bazen istediğimizi elde edince ona olan ilgimiz tamamen kaybolur. Evet, e, psikoloji türünde bir kitap. E, Azerbaycan'da iki yıl en çok satan kitap olmuş ki e, bayılırım Azeri kardeşlere. E, sırf bu yüzden merak ettim desem yalan olmaz. Yani e, neyi beğendiler, e, ne dokundu onlara bu kadar diye. Şimdi yazarın asıl e, eteğindeki taşlar işte az evvelki alıntılar gibi hayata dair ya da yani psikolojik tespitleri, yani bunları anlatabilmek adına bir kurgu oluşturulmuş. E, ben de o yüzden yani o kurgudan değil de o kısımlardan başladım özete. Zaten kurgu kısmı, yani birazdan anlatırız. E, tamam işte oradaki e, Visam karakteri çok sıcak, çok dokunaklı, çok samimi olsa da e, biraz cılız kalmış maalesef. Yani en başından konunun işte nereye gideceği, ne olacağı çok belli. Okuyanın derdi de e, pek kurgu değil sanki. Yani en azından benim değildi. Bu arada e, yazar bir de yani bence kalemi çok iyi olan başka bir yazar e, Marquez'e sallamış hafiften. E, ki ben katılmıyorum ona. Hatta birkaç kitabının videosunda yapmıştım kanalda. Romanlarda bir de e, sevmediğim bir diğer şey, e, tamam şimdi e, bu kitaba bir roman gözüyle değil yani belli bir toleransla okudum ama o e, bilgi verme, bilgilendirme hastalığı. Şimdi bu eğer kurguyla çok iç içeyse, yani yaptığının e, farkına varılmazsa, hikayenle verirsen bilgini, eyvallah o zaman yani. E, örneğin Orhan Pamuk çok iyi yapıyor bunu. E, ama olmadık yerde, e, hele de çok bilindik olursa bu verdiğim bilgiler, işte bu kitapta karşımıza çıkan işte Kerbela olayı, e, Hazreti Hızır'ın, Hazreti İbrahim'in hikayeleri gibi. O zaman yavan duruyor yani, lezzetli olmuyor bence. E, bir de birkaç kitapta daha karşılaştım, hatta söylemiştim de. E, kitaplarda bu Kur'an'dan ayetlere e, yer verilen kısımlar oluyor bazen. Şimdi kitapları hepimiz yani abdestli, namazlı ve edepli ortamlarda okumuyoruz. Yani e, yeri geliyor e, lavaboda, işte yeri geliyor e, affedersiniz kıçımızı devirip yatarken okuyoruz. İşte bu yüzden yani e, en azından hassas olanlar açısından bu Kur'an'dan ayet içeren kitaplarda e, bir şekilde bir uyarı olmalı bence ki hani durduk yerde günaha girmeyelim yani. Evet, e, hem hayat bilgisi içeren hem de e, insanın yaratılışına, yaradana değinen, yani o psikolojiye bir din penceresinden bakması da o da bir ayrı enteresan olmuş. Ee, sıcak, güzel, dokunaklı bir kitaptı. Buyurun okuyun derim yani. Ee, son olarak da hikayeye değinip bitirelim videoyu. Willy ve Visam. Hayata bambaşka gözlerle bakan ikilinin hikayesi. Visam çocuk yaşta kanser hastası. Son zamanlarını yaşıyor. Ama kültürlü, akıllı, farkında. Dinine, yaradana düşkün. Willy, Visam'ın yattığı kanserlere özgü hastanede temizlik görevlisi. Hüzünlü bir ruh, hassas, kırılgan, yalnızlığı seven, evli, çocuğu var. Ama herkesten uzakta, kendi köşesinde, kendi içinde yaşıyor. Daha doğrusu belli bir rutinin, monotonluğun, mutsuzluğun kısır döngüsü içinde dönüp duruyor. Hesapta olmayan bir çocukmuş Willy. Bu mecburiyet yüzünden anne baba evleniyor. Bu zorundalık evliliği mutsuzluğa itiyor ve ayrılıyorlar. Ve babası gitgide uzaklaşıyor Willy'den. Anne ve baba yeni eşler, yeni hayatlar kuruyorlar. Ve bu istenmemek, sevilmemek, unutulmak, bu yalnızlık işte bu hale getiriyor Willy'yi. Hastanede Visam ile tanışıp onunla konuştukça Willy bir silkelenip dönüşür. Yavaş yavaş bir farkındalık kazanır ve hayatı da yoluna girmeye başlar. Çocukluğunda sırf babası seviyor diye didinip öğrenci Süper Ligi'nin efsane bir oyun kurucusu olup babasının gidişinden sonra küstüğü futbola teknik direktör olarak geri döner. Visam ise hastalığa yenik düşer. Ama buna hazırlıklıdır zaten. Ruhen bu yolculuk onu kaybettiği ailesine, sevdiklerine kavuşturacaktır. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.